Rüyanda düğün gördün. Kendi düğünün mü, başkasının düğünü mü, eski sevgilinle evlilik mi, yoksa hiç tanımadığın biriyle mi evleniyorsun? Carl Jung'a göre rüyalar, bilinçaltının bize gönderdiği mesajlardır ve evlilik rüyaları iki farklı yönün birleşmesini, içsel uyumu ve bireyleşme sürecini simgeler. Kendi düğününü görmek, hayatında yeni bir dönemin başladığını ve içsel bir bütünleşme yolunda olduğunu gösterir. Başkasının düğününe gitmek, çevrendeki insanların değişimlerini fark ettiğin ve kendi hayatını gözden geçirdiğin anlamına gelir. Eski sevgilinle evlenmek, geçmişte kapanmamış bir duygunun veya deneyimin tamamlanmasını simgeler. Tanımadığın biriyle evlenmek ise henüz keşfetmediğin yönlerinle bütünleşmeye hazır olduğuna işarettir. Eğer rüyanda zorla evlendiriliyorsan, bilinçaltın üzerindeki baskı ve zorunluluk hissini yansıtıyor olabilir. Gelinlik veya damatlık görmek, yeni bir role geçişi, sorumluluk ve kişisel dönüşümü ifade eder. Düğünün yarım kalması veya iptal olması, hazır olmadığın bir değişime karşı içsel direncini gösterir. Hatta bazı rüyalarda cenaze ile düğün bir arada görülür. Bu, eski bir dönemin kapanışı ve yeni bir dönemin başlamasının simgesidir. Rüyalar bilinçaltının bizimle konuşma dilidir. Gördüğün detaylara dikkat et çünkü her simge sana özel bir mesaj taşır. Senin rüyan hangi anlamı taşıyor? Yorumlarda paylaş. Belki bir sonraki videoda senin rüyanı Jung'un gözünden yorumlarım.